Yani durum bu işte.
Vay, tefe tüfe olaylar ha.
Adamın durumu size anlattığımız gibi. Abi öyle bir tek o da değil yani. Bir sürü insan var diyor.
Ya bu kadar kötü insanların olduğu bir şehirde nasıl yaşıyoruz biz ya?
Aynen öyle. Abi de bize kötü diyorlar ya. İçiyoruz, çalıyoruz diye. Biz bu kadar kötünün arasında çok iyiyiz be abi.
Aman ya iyi diyelim iyi olalım be.
Aa, çaktı antidefi, kendine geldi paşam. <laughs>
Gene goy goy, gene goy goy. Babacığım bir toplantıda cıvıtmayın ya. Ferdi kaça okuttunuz şu kolyeyi?
Abi 100.
100 mü? Ulan tam 1 milyonu yakalayacaktık ama basıldık be. Neyse, toparlanma için de fena bir rakam sayılmaz. Gelelim şu Mokoko olayına.
Abi Ceyhun geldi ve benden kimliğimi istedi.
Aa, ne kadar ayıp bir şey. Dünür olmuşuz, GBT peşinde mi?
Hayır Karlos'cum. Nikah tarihi peşinde.
Ne?
Ya kimliğimi istedi nikah tarihi almak için.
Vermedin değil mi? Vermedim desene kızım. Benim değil mi? Vermedim desene.
Vermedim, geçiştirdim şimdilik ama yine isteyecek.
Tamam tamam idare ederiz biz. Bir daha isteyene kadar Ceyhun'u idare ederiz.
Doğru abi. Sen şu tefeciye gelsene Ferdi, şu tefeciye.
Tamam. Abi adamın adı Bindal Büktürk. Biz adamın mekanını, yerini falan öğrendik. Ve ayrıyetten adam felsefemize fazlasıyla uygun.
Ya babacığım Derya. Neticede öyle çok para kazanamayacağız ama mahallemizdeki garibanları kurtarmış olacağız değil mi abi?
Evet abi, yani sonuçta mahallede burnumuzun dibindeki adam dert içindeyken biz çok eğlenemeyeceğiz yani, kusurumuza bakmasınlar.
Aman aman iş olsun da zaten. Nereden başlayacağız abi?
Tefeciye tefe satıyoruz. Hadi önce şu adama bir ulaşalım.
Ay abim benim be, abim be. Var ya yemin ediyorum garibanın dostu dul yetim ve emeklinin umudusun abim benim. Kandemir abim.
Arıyorum abi ben muhtarı.
Hayrola muhtar, devletimizin en küçük organı. Nedir sebebi ziyaretin?
Hayati Bey, Bindal Büktürk'ü biliyorsundur. Bizim mahalle için çok büyük bir şans.
Bindal dediğin bu tefeci Bindal değil mi ya?
Kendisi ticaretle uğraşan çok büyük bir şahsiyet.
Ya muhtarcığım, bu Bindal'dan sana nesi, hatta bana nesi?
Ya sana nesi bana nesi olur mu? Mahallemizdeki boş arazileri satın almak istiyor. Senin de küçük bir yerin var. Değerini de bulmuşken satmak ister misin?
Ya muhtarcığım, benim orayla ilgili başka planlarım var. Yani eğer o iş olursa mahalleliye güzel bir sürpriz yapacağım. Oraya bir AVM konduracağım. Adı da Hayati Mal ya da Mal Hayati.
Sağ ol yenge.
Bak muhtar, uyandır beni. Bak şu an bir dejavu yaşıyorum. Tam bundan 23 sene öncesiydi. Biz de bunu böyle istemeye gitmiştik. İşte bu gene böyle meymenetsiz meymenetsiz bize böyle kahve getirmişti. Ya 23 sene geçti. Fen o kadar ilerledi. Yüz nakli yapabiliyorlar ama hala meymenet nakli yapamıyorlar.
Ne biçim konuşuyorsun muhtarın yanında ya? Sensin meymenetsiz.
Allah Allah. Hayırdır? Ferdi arıyor.
Aç bakalım ne diyormuş Kandemir'in yavrusu.
Efendim Ferdi'cim.
Alo. Bu Bindal Big Türk diye bir adam var ya. Onun bize numarası lazım. Bir arkadaşımızın işi düşmüş de.
Tamam Ferdi'cim. Kapat hemen yolluyorum. Hadi görüşürüz. Ah, görüyor musun? Nevizadeler Bindal'ın telefon numarasını istiyor.
Kandemir, Kandemir. Demek şimdi de tefecilerle görüşüyorsun. Acaba ne yapmak senin niyetin Kandemir?
Evet, Bindal'ın numarası geldi abi.
Tamam. Karlos, Yaren, iş sizde. Bindal'ı arıyorsunuz, borç istiyorsunuz, tamam mı?
Tamam abicim, o iş bizde. Kostümdü, makyajdı, bitti.
Kuzen numarayı atarsın bana.
Tamamdır kuzen, biz ne yapıyoruz abi?
Ceyhun her an kimliği almaya gelebilir. Bir an önce çıkalım buradan abicim.
Gelsin, gelsin.
Ferdi ya. Ya ben çok korkuyorum ya. Nikah tarihi alacağım deyip duruyor. Ne yapacağız?
Alır alır. Havasını alır o anca, havasını. Ya sen kafanı rahat tut. Halledeceğiz o işi. Senin oraya ne oldu?
Ne olmuş?
Bir şey gelmiş.
Ne ya?
Gel bakayım.
Ya dur. Ya.
Ne alacak ya? Bir şey olmaz. Kardeşimiz o alışkın. Değil mi?
Bak hapşıran panda.
Çok güzel. Hapşıran panda. Harika.
Çok tatlı.
Ada ne yapıyor acaba? Haber var mı?
Ha. İşte en son babasının yanına gidecekti. Zaten o geceden sonra konuşmadık.
O geceden sonra. Ne yaptınız ki o gece? Yani ne konuştunuz?
Ya ağladı işte bütün gece. Babasının bu kobay meselesine inanmadığını söyledi.
Sen de teselli ettin tabii sabaha kadar.
Senin o aklından geçenleri görüyorum ben de. Hiç öyle aklından geçenler gibi şeyler olmadı. Ne? Sen inanmıyor musun bana?
Ben sana ne zaman inanmadım ki?
İşte bak dans eden öküz gördün mü bunu?
Gördüm ama arkasında bir tane daha öküz görüyorum mesela şu anda.
Gerçek öküz dans.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?